Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda aklımızda çok fazla soru işaretleri oluşturan hdmi ve displayport kablolarının türlerinden bahsedeceğim ve sonra da size hangisinin daha uygun olduğunu seçmenize yardımcı olacağım. Şimdi isterseniz size kabloların türlerini ve en fazla kaç hertz'i desteklediklerini göstereyim. Böyle bir tablo çıkardım arkadaşlar. Burada kabloların türleri ve sürümleri yazıyor. Hangi çözünürlükte en fazla kaç hertz desteklediklerini de yanlarına yazdım. Gayet açık bir tablo bence. Bu tabloda olmayan bazı sürümler de var. Ama onların artık satımı bulunmadığı için onları koyma gereği duymadım. Örnek veriyorum. hdmi 1.1, 1.2, 1.0, 1.2b, 1.3b o tarz sürümleri de mevcut. Ama onlar artık satılmadığı için onları koyma gereği duymadım. Bu tabloya bakarak size en uygun kabloyu seçebilirsiniz. Böyle bir tablo çıkarmamdaki amacım ise bazı arkadaşların hangi sürümünü alırsa alsın HDMI'nin aynı hertz'de görüntü alabileceğini düşünmesi ya da almamasının nedeni diyeyim daha doğrusu. Gördüğünüz gibi sürümler arasında bayağı fark var. Fiyat farkı da var. Örnek veriyorum 1.4'ü 20 TL'den bulabilirken 2.1'i 100 TL'den bulabiliyorsunuz. Kablo seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden de bahsedip videoyu bitireyim arkadaşlar. Kablo seçerken en önemli şey monitörünüzdür. Monitörünüzün özelliklerine göre kablo seçin. Örnek veriyorum 1080p 75 Hz bir monitörünüz vardır. Gidip 20 TL'lik HDMI 1.4'ü alabilirsiniz. Gereksiz para vermenize hiç gerek yok. Bir de şöyle bir yanlış anlama oluyor. HDMI ile DisplayPort kablo arasında hiçbir fark yok. Zaten çok büyük oranda birbirine benzer. İkisi de sesi de veriyor, görüntüyü de veriyor. İkisinin de verdiği 144 Hz aynı 144 Hz. Hani kalite olarak hiçbir fark olmuyor. Yalnız şöyle bir fark oluyor. HDMI'ler genelde kısa oluyor. DisplayPort'lar daha uzun bir kablo. Çünkü HDMI'ler daha eski bir teknoloji olduğu için uzun kablolarda veri kaybı oluyor. Bu yüzden uzun kablo üretmiyorlar genelde. Bu özelliklere bakarak siz de kendinize uygun kabloyu seçebilirsiniz. Video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videoların devamı için de kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.